Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir video çekiyoruz. Videomuzun ismi Güneş Yanıkları. Ama güneş yanıkları ile ilgili çok bir bilgi yok bu videoda. Sadece iki krem hakkında konuşacağım. Bir iki krem daha var ama onlar şu an elimde yok. Çünkü çöpe atıldı. Ben atmadım. <laughs> Tabii ki ben atmadım. Video için sakladım ama annem boş, yani bitmiş zannetmiş ve atmış. İlk Silverdin'den başlayayım. Büyük ihtimalle Silverdin'i herkes bilir. Yani bilmeyen var mı bilmiyorum. Yara ve yanık tedavisinde kullanılıyor. Çok güzel bir krem. Biz eczaneden Silverdin, Bepantol ve yanlış hatırlamıyorsam Amazon diye bir krem aldık. Eczacı bize üçünü bir karıştırıp sürmemizi söyledi. Benim sadece yüzümde sıkıntı vardı. Annemlerin falan vücutları hep gitmişti. Onun için benim çok sıkıntı yoktu. Ta ki yüzüm soyulana kadar. Sonra dedemin de sırtı çok acıdı. Dayanamadı. Bunlar bir işe yaramadı zannetti ama bunlar da bir işe yaradı. Bunu bıraktı ve Betnovate losyonu aldı. Ben valla bunları sürmeyi bıraktım ki diğerleri zaten çöp oldu. Bir bu kaldı. Betnovate losyon, bu 20 milimlik bir losyon. Bunu aldı. Günde 2 defa sürün diyor ama biz yani sanırım dedem 2 defa sürüyor ama ben yani hiç sürmesem bile mutlaka bir kere sürüyorum günde yani. Bu bazen 2 kere de oluyor. Bu hemen içini açıp göstereyim. Adı neydi onun? Damla gibi bir ürün. Ama damla değil. Böyle ağzını açıyorsunuz ve elinize yüzünüze. Ay ben bugün konuşamıyorum. Böyle pıt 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 sıkıyorsunuz. Elinize yayıyorsunuz. Yani dediğim gibi Silverdin, Bepantol, Amazon falan hep evinizde olması gereken şeyler. Betnovate'i belki bilmiyordunuz ama bence mutlaka bundan da alın. Özellikle eğer evinizde beyaz tenli ya da evinizde demeyeyim, eğer aile fertleriniz ve siz beyaz tenliyseniz mutlaka böyle şeyler bulundurmanız gerekir zaten. Dediğim gibi bence mutlaka alın, saklayın, kullanın yani. Çok işe yarıyor. <clears throat> Dediğim gibi çok açıkça bir video olmadı. 2 krem de olsaydı belki çok güzel olacaktı ama dediğim gibi yapacak bir şey yok, çöpteler. Ama Bepantol cilt tazeleyici, vücut yenileyici bir ürün. Bunları zaten biliyorsunuz. Amazon hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Bundan dolayı özür dilerim. Ay minnoş minnoş bir de seveyim falan. Yani bence mutlaka evinizde bulundurun bu tür ürünleri ve bu ürünleri. Videomu izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer yanlış bir şey varsa veya beğenmediğiniz bir şey varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.